Hoş geldiniz Firdevs Hanım.
Hoş bulduk Çiğdem Hanım. Sizinle şöyle kadın kadına biraz sohbet edelim istiyorum.
Tabii ki.
Çiğdemciğim, sana bir şey soracağım. Bu aralar şirkete yeni bir kadın geldi mi?
Yo, gelmedi.
Peki Fırat tanımadığımız biriyle görüşüyor mu? Kısacası Fırat'ın peşinde biri var mı? Hı?
Vallahi Firdevs Hanım, yok benim bildiğim kadarıyla ama demin şirketin önünde bir olay yaşanmış.
Ne olay oldu?
Biri Fırat Bey'i sıkıştırmış.
Ne? Ne diyorsun Çiğdem sen? Ne, ne sıkıştırması? Fırat iyi mi peki?
Merak etmeyin, gayet iyi.
Aman aman iyi bari, Allah'a şükür.
Mirza Bey gereken dersi vermiş. Adam kaçıp gitmiş.
Ay acaba yine hangi cadı oğlumun peşine düştü, ayartmaya çalışıyor? Vallahi gözünün yaşına bile bakmam. Görür o gününü. Bu aralar zaten ortalık yuva bozucu bir sürü ahlaksızla dolu. Ay.
Haklısınız Firdevs Hanım.
Bana bak Çiğdem. Bu aralar bir kadın gelip Fırat'ı sorarsa ya da onunla görüşmek isterse derhal bana haber vereceksin. Anlaştık mı?
Tabii, derhal.
Teşekkür ederim Çiğdem. Harikasın. Hadi bakalım sen şimdi güzel bir kahve getir bana.
Tabii ki.
Kim var içeride?
Şey, Firdevs Hanım kahve istedi de.
Annem mi? Tamam, Nergis Hanım'a söyleyin kahvesini getirsin. Size gönderdiğim dosyada çıktısını getirin bana.
Tabii efendim.
Ah geldiniz mi Mirza?
Anne hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geldik gelmesine de. Hayırdır? Sen buraya kahve içmeye mi geldin? Ha?
Tabii ki kahve içmeye gelmedim. Ben Fırat'la sakin sakin konuşmaya geldim.
Anne, burası iş yeri. Çiğdem'i de meşgul ediyorsun.
Mirza, evde konuşacak yer var mı ha? Her yerde gül.
Anne, konuşulacak bir şey yok.
Bak Fırat'cığım, rahat ol. Biz bizeyiz. Konuş. Varsa peşinde bir kadın, söyle bilelim. Merak etme, icabına bakarım ben.
Anne saçmalama ne olursun.
Senin eline ne oldu ha? O adam mı sıkıştırdı? Çiğdem az önce bir şeyler söyledi. Biri sıkıştırmış, abin kurtarmış. Ne oldu, gittin mi doktora?
Anne tamam yeter lütfen. Karışmayın ya. Çocuk muyum ben? Lütfen. Olmayan şeyleri büyütmeyi çok seviyorsunuz.
Yok bir şey diyorsa yoktur anne.
Oğlum, ben seni kötülüğün için mi söylüyorum ha? Senin iyiliğin için konuşuyorum. Bak ne güzel bir işin var, mutlu bir evliliğin var. Yazık yani, yuvan niye bozulsun? Hem sana yazık hem o kızcağıza yazık Fırat.
Of anne of.
Gel.
Mirza Bey, vergi müfettişleri geldi.
Tamam. Hadi Fırat, çıkalım.
Lütfen beni ara. Seni çok merak ediyorum.
Aa, bu kim ki? Beni ara lütfen. Çok merak ediyorum seni. Şimdi öğreniriz kim olduğunu. Evet.
Efendim?
Alo. Ee, affedersiniz ben yanlış bir numara aradım galiba. Kiminle görüşüyorum?
Ben Deniz, buyurun.
Seni küçük sinsi yılan seni.